Ünlü güzellik koçu Özge Özel'le yaptığımız röportajın ikinci kısmı geliyor şimdi ekranlarınıza. Bakalım ünlü uzmanın markajına bu sefer kimler takılmış?
Sempatisi ve oyunculuktaki başarısıyla dikkat çeken ünlü oyuncu Jennifer Lawrence'ın kaş tasarımı ve makyaj tercihini bakın nasıl değerlendiriyor ünlü güzellik koçu.
Yine sarışın bir kadın görüyoruz. Çok güzel. Saçlar sapsarı. Kaşlara bakıyoruz, çok doğal. Harika. Hani göz makyajı yapmış. Normal makyajını mesela doğal bırakmış. Yine bir kırmızı halı görüntüsü. Ama kaşlar çok doğal, çok güzel. Demek ki bir bildiği var, kalın kaş modasına uymuyor. Yani demek ki herkese kalın kaş olmuyor. Demek ki herkes çok koyu kaş kullanmak zorunda değil. Her zaman bunu söylüyoruz. Hani aslında uzmanlar burada insanları yönlendirmeli. Yani sarışın bir kadın beni beğenip geliyor mesela. Ya ben esmerim ama yani bir de benim çok geniş bir alnım var mesela. Bir de benim kendi kaşım. Hani sana olmaz mı? Bunu anlatırken evet ama diyor ben yaptırmak istiyorum. Evet yapalım. Kıl olmayan yere çizgi kalıcı makyaj yapılsın. Sonra orada kıl yok. O boya attığında ne olacak? Çift başlıklı kaş olacak. Yani doğru bir şey yapayım derken aslında paranla rezil oluyorsun. O yüzden bu işlemleri asla önermiyorum. Her yerde de söylüyorum. Doğallık, doğallık, doğallık.
Dünyanın yaşayan en efsane modellerinden Kate Moss'un kaş tasarımı ve saç rengi seçimini bakın nasıl değerlendiriyor Özge Özel.
Mesela kadın, evet sarışın. Ne kadar güzel bir sarışın, kaşı yok. Sarışınlığını görebiliyoruz yani baktığımız zaman ve dip rengine bakıyoruz. O bile dip rengini biraz koyu kullanıyor. Neden? Daha canlı gözükmek için. Çok güzel bir sarı olmuş, çok güzel bir sarışın olmuş. Çünkü çok fazla saç rengi deniyor. Ama kadına her şey oluyor. Neden? Çünkü kaşını çok doğal bırakıyor. Ve de o da kaşını yaptırmamış ve ince kaş ve kavisli kaş. Neden düz ve yoğun bir kaş kullanmamış? Çünkü ona giden bu.
Başarılı güzellik koçu allıkla yapılabilecek etkili bir göz makyajının ipuçlarını da paylaşıyor.
Allık, şeftali bir allık aldınız. Göz makyajınız kriz kısmına çok hafif fırça yardımıyla sürün, bırakın. Maskara sürün, bitti. Makyaj bu. Ve dudağı da şeftali sürmüş ve bitirmiş. Müthiş bir makyaj. Kaşına bakıyoruz ne kadar doğru. Bakın göz pınarından başlamış, gözün bitiş kısmından bitmiş. Tam altın oranına göre kalın bir kaş, okey, çok yakışmış çünkü alnı da çok müsait buna. Kendiyle oynamamış, yaşı da gayet yaşında, makyajı da gayet uyumlu bir şekilde durmuş yani çok beğendim.
Ünlü İngiliz şarkıcı Dua Lipa sürekli değişen tarzıyla sevenlerini şaşırtmayı oldukça seviyor. Bakın güzel ismin kalın kaşları, makyajı ve küt saç kesimi başarılı güzellik koçu tarafından nasıl bulunuyor?
Ya çok doğru bir makyaj. Yani baktığımız zaman yine sıcak bir makyaj yapmış. Kirpik diplerini yoğunlaştırmış. Yanak ve dudak çok doğal. Ve baktığımız zaman takısını da görüyoruz. Ya yormuyor bizi. Saçını da görüyoruz, kıyafetini de görüyoruz. Gerçekten çok doğru. Zaten bu kadının saçı, makyajı, kirpiği her şey o kadar yerli yerinde ki yaşını da görüyoruz baktığımız zaman.
Ünlü uzman dönem filmlerinin aranan ismi ünlü İngiliz oyuncu Keira Knightley'nin makyajı ile ilgili bakın neler paylaşıyor.
Yine güzel ve doğal bir kadın görüyoruz. Mesela yaşına göre bence cildi çok güzel. Alnında biraz şu kırışıklıkları görmesek gerçekten kötü. Yani şimdi şuralarına bakıyorsun, hiçbir şey yok kadının. Şurada kırışıklık var. Ne alaka yani, değil mi? Ama neden ve niçin yaptırmıyor bilmiyorum. Ama bence kaşı mesela çok güzel, dağınık ve derli toplu. Yine altın oranına çok uygun bir kaş. Saç rengi falan da çok güzel. Saçı kaşı mesela çok uyumlu. Makyajı çok yerli yerinde. Göz makyajını ortaya çıkartmış, yanağını dudağını yine doğal bırakmış. Çok doğru.
Kardeşi Gigi Hadid'le birlikte her yaptığı modaya yön veren güzel model Bella Hadid'in makyajını ise şöyle yorumluyor ünlü uzman.
Çok güzel uygulamalar yaptırdı. Mesela eski fotoğraflarını, before after'ını görüyoruz. Gerçekten şok oluyorum ben de. Makyajına baktığımız zaman da ne görüyoruz? Yine doğallık görüyoruz. Mesela sıcak renkler, toprak renkleri kullanmış. Yanağında, dudağında, gözünde, her yerinde kullanmış. Ve tenine bakın, çok yoğun kapatmamış. Bir sürü sivilcesini görüyoruz baktığımız zaman. Ama gerçekten dünyada trend bu artık doğallık. Yani tenimiz alttan bir görünecek bizim. O da bu uygulamayla gayet güzel, temiz bir makyajla cildi pırıl pırıl görünüyor. Kaşına bakıyoruz. Çok doğal. Derli toplu. Alım çok önemli bir şey. Yani jilet gibi kaş almıyor onlar. Doğal, derli toplu olması gerekiyor. Burada baktığımız zaman yine göz bitiminde bitmiş, başladığı noktada başlamış bakın.